Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle BİM Marketleri dokuz Temmuz aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. Başlayalım. Sek yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz kırk dokuz T L. Sek süzme yoğurt dört yüz gram otuz dokuz buçuk T L. Aknaz yarım yağlı tost peyniri bin beş yüz gram iki yüz kırk dokuz T L. Özgüllü tereyağı bir kilogram iki yüz seksen dokuz T L. İçim labne üçlü doksan dokuz T L. İçim yarım yağlı üçgen peynir altmış dokuz buçuk T L. Biberli taze peynir yirmi yedi buçuk T L. Dost ayran iki litre kırk iki buçuk T L. İçim ayran beş buçuk T L. İçim kefir on sekiz buçuk T L. Basmati pirinç iki buçuk kilogram yüz otuz iki buçuk T L. Mısır konservesi yirmi altı buçuk T L. Parmak patates yetmiş beş T L. Süper fresh mantı bir kilogram doksan dokuz T L. Akto çilek sade top top doksan dokuz T L. Akto kakao sade top top seksen dokuz buçuk T L. Kiti şeftali beş T L. Aşurelik buğday bir kilogram on dokuz buçuk T L. Aşure otuz dokuz T L yetmiş beş kuruş. Aşurelik kuru meyve karışımı altmış beş T L. Yurt hazır aşure yirmi altı buçuk T L. Aşurelik küp kesik kuru incir otuz bir buçuk T L. Soyulmuş çiğ badem içi elli yedi buçuk T L. Tek lokmalık natürel kuru incir elli dokuz buçuk T L. Antep fıstıklı fitilli lokum elli dört buçuk T L. Aşurelik çiğ yer fıstığı otuz dokuz buçuk T L. Kuru kayısı altmış dokuz buçuk T L. Haşlanmış nohut konservesi yirmi dokuz buçuk T L. Alüminyum kase onlu yirmi bir buçuk T L. Kapaklı aşure kabı altı adet on dokuz buçuk T L. Desenli aşure kasesi otuz dokuz buçuk T L. Karanfil on altı T L. Kuş üzümü on yedi T L. Dolmalık fıstık yirmi dokuz buçuk T L. Kabuk tarçın on dokuz buçuk T L. Limon tuzu on altı T L. Baharat çeşitleri on altı T L. Bloom tuvalet kağıdı otuz ikili yüz altmış beş T L. Bloom kağıt havlu on altılı yüz kırk dokuz buçuk T L. Komili sıvı sabun dört litre altmış dört buçuk T L. Duru katı sabun zeytinyağlı ilk hasat dörtlü yetmiş dokuz T L. Ivory ıslak havlu on dokuz buçuk T L. Micellar yüz temizleme suyu elli dokuz T L. Yüz bakım kremi elli dokuz T L. Sinos vücut peelingi yüz kırk dokuz T L. Selülit giderici jel yüz doksan dokuz T L. Yüz bakım serumları altmış yedi buçuk T L. Fries parfüm çeşitleri doksan dokuz T L. Fries vücut sprey çeşitleri altmış iki buçuk T L. Flormar ruj seksen dokuz T L. Flormar renkli lip balm yetmiş dokuz T L. Metal mandal toka mini yirmi dokuz buçuk T L. Metal mandal toka otuz dokuz buçuk T L. Makyaj fırçası ve sünger set yüz doksan dokuz T L.
Deniz yıldızlı toka seti dörtlü yetmiş beş T L. Deniz yıldızlı yan toka otuz dokuz buçuk T L. Yaprak boncuk kolye kırk üç buçuk T L. Yaprak boncuk bileklik yirmi dokuz T L. Temalı sedefli mandal toka yetmiş beş T L. Sedefli mandal toka yüz dokuz T L. Makyaj çantası yüz yetmiş beş T L. Makyaj süngeri otuz dokuz buçuk T L. Ahşap dekor yüz otuz dokuz T L. Deniz kabuklu mum doksan dokuz T L yetmiş beş kuruş. İstiridye kabuğu masa lambası üç yüz doksan dokuz T L. Plaj hasırı yüz on dokuz T L. Led ışık zinciri doksan dokuz T L. Kırlent kılıfı yüz doksan beş T L. Anahtarlık elli dokuz T L. Bambu çubuklu oda kokusu yetmiş dokuz buçuk T L. Koku kesesi on dokuz buçuk T L. Haşlanmış fasulye konservesi yirmi dokuz buçuk T L. Kırık ceviz içi yüz otuz dokuz T L. Kıyılmış fındık otuz dokuz buçuk T L.